Son iki senede olduğu gibi bu senede İstanbul Valiliği İstanbul Çocukları Vakfı ile birlikte İstanbul'umuzdaki okullarımızda beş yüz tam puan alan öğrencileri aileleriyle birlikte, öğretmenleriyle birlikte valiliğimizde misafir ediyor. Bugün tarihi bir güne şahitlik ediyoruz. Evlatlarımız, en kıymetlilerimizin en, en özel günlerinden bir tanesi. Sizin evlatlarınız Türkiye'nin en kıymetli evlatları. Geçen seneki rakamımız itibariyle dokuz ay boyunca aylık beşer bin lira başarı bursu vereceğiz. yüz altmış üç öğrencimizin yüz altmış üçüne de burs vereceğiz. Anadolu Jet, Anadolu'dan gelip burayı tercih eden öğrencilerimize yılda dörder tane uçak bileti veriyor. İstanbul'da yaşayan öğrencilerimizin de Anadolu'yu tanımaları için aynı şekilde dörder tane uçak biletimiz olacak. Sizler Anadolu'yu tanıyacaksınız, bu toprakları tanıyacaksınız. Ama nerede olursanız olun, bu topraklara ait olduğunuzu ve bu topraklarda size ait bir şeyler olduğunuzu unutmamanızı istirham ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın her birinize tek tek selamları var. Gözlerinizden öpüyor. Bu topraklardan kopmayın. Kendiniz gibi olun. Aileniz gibi olun. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.